Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bedava bir şekilde takipçi ve beğeni alacağımız iki tane site göstereceğim. Ama ondan önce biliyorsunuz diğer videomda çekiliş yapmıştık. İsterseniz hızlı bir şekilde çekilişi kim kazanacak diye bakalım. Onun için bilgisayara geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi bilgisayara geldim. İlk önce videoyu bağlantısını kopyalamamız gerekiyor. Evet. Buradan da arkadaşlar kendi yorumumu silin. Bu da bunu da sayabilir site. <clears throat> Şimdi buradan arkadaşlar ben bildiğim en iyi çekiliş yapmak için bir site var. Bildiğim en iyi sitelerden birisi. Ona girelim. Evet, bu. Bu arada ilk kez çekiliş yapacağım. Daha önce hiç yapmadım bu site ile. Şimdi buradan bağlantıyı kopyalayalım. Evet. Buradan da evet YouTube yorumlarını alın diyelim. Evet, toplam 39 tane yorum yapılmış arkadaşlar. Ama işlerinden tabi bazı <laughs> uyanık kişiler iki kezden fazla yazmışlar gördüğünüz gibi. Sitenin çok güzel bir özelliği var. Aynı kullanıcıları aynı yorumları siliyor. Şimdi aynı yorum yapan kişileri silelim. Hangisi tam olarak bilmiyorum. Evet, bu arkadaşlar yenilen kullanıcıların filtrele. Toplam 16 kişi katıldı arkadaşlar çekilişe. Şimdi buradan kim kazanacak diye bakalım. İnşallah çok sevinen birisi kazanır arkadaşlar. Buradan başla diyelim. Evet, buradanmış. Evet, Nurlan diye birisi kazandı. Bu bayağı yorum yapmıştı ama arkadaşlar alakası yok. Site zaten aynı iki kez yorum yapanları sildi. Yine de kaderden kaçmak yok, yani nasipten. Videonun sonunda takipçi atacağız. Nasıl attığımı da göstereceğim zaten arkadaşlar videonun sonunda. Şimdi isterseniz sitelere geçelim. Evet, ilk sitemiz arkadaşlar, açıklama kısmında linkini bırakacağım ikisini de.
Bu arada arkadaşlar her videoda çekiliş olacak dediğim gibi. Yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazmanız yeterli Instagram'ınızın. Diğer videomda kim kazanacak bakacağız yine. Şimdi buradan arkadaşlar sitenin görünümü bu şekilde. Buradan kullanıcı adınızı yazın Instagram'ınızın. Ve burada herhangi bir tane e-mail yazın, fark etmez. Yazdık. Evet, ondan önce isterseniz bir Instagram'a girelim. Kaç tane takipçimiz var bakalım arkadaşlar. Evet, 1101 tane. Buradan yeşile basalım. Bu arada arkadaşlar 10 tane takipçi veriyor. 15 tane de gelebilir. Ben daha önce denedim, 15 tane geldi. Biraz, evet bu kadar arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. 3 saate gelebilir. 3 saate gelir zaten arkadaşlar. Yani biraz uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi test devam ediyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz ikinci siteye geçelim. Buradan yine sizlere açıklama kısmında linkini bırakacağım bu sitenin. Buraya yine sadece kullanıcı adımızı yazalım. Ondan önce Türkçe yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 5 takipçi ve 20 beğeni ücretsiz, şifre gerekmez diyor. Tabi 5 takipçi gelmiyor arkadaşlar. 8 9 tane geldi. Diğer hesabıma denedim. 9 tane geldi arkadaşlar. Şimdi buradan YouTube kullanıcı adımızı yazalım. Tamam, ve 5 takip 20 beğeni ücretsiz diyelim. Evet, bitti arkadaşlar. Sadece <clears throat> bu kadar. İkisi de çok kolay bir şekilde, siteler çok kolay bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu da 30 dakikaya gelir. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz kötü gelebilir. Yani dondurma yediğim için. Şimdi buradan Instagram'a girelim arkadaşlar ve takipçiler zaten direkt gelir. Evet, 8 tane takipçi geldi bile ve 2 tane beğeni geldi. Tabi gelmeye devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. Şansınızı bir deneyin arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl meseleye. Takipçileri nasıl atıyorum ve kazanan takipçiye 200'e yakın takipçi atalım arkadaşlar gözünüzün önünüzde. İnşallah hesabı gizli değildir. Siz görmeniz için takipçinin geldiğini ya da gelmediğini. Şimdi arkadaşlar ben buradan atıyorum. Bu uygulamada atıyorum. Kendi emeklerimle puan kazanıp sizlere takipçi atıyorum arkadaşlar. Yani bedavadan, yani takipçi atmıyorum.
Yani 200 takipçi atan site olmaz. Yani kendi emeklerimle böyle kasarak takipçi kazanıyorum. Sizlere de atıyorum. Her videoda takipçi kasacağım. Sizlere atacağım. Şimdi bakalım arkadaşlar, kazanan kişinin Instagram'ı gizli mi diye. Nereydi? Evet. Nurlan 20 ile peki, evet çıktı arkadaşlar ilk başta gördüğünüz gibi. Evet, hesabı gizli değilmiş. 1259 tane takipçisi var arkadaşlar. İyi bakın takipçisine. Şimdi hepsi yükselecek. Zaten direkt takipçiler gelecek arkadaşlar. Fazla uzun sürmüyor zaten. Evet. Şimdi buradan direkt takipçi atalım. Buradan 200 seçeceğim. Gördüğünüz gibi direkt buldu. Şu kodu da yazalım. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanlarım 200 tane eksildi. Ama sorun yok. Tabii ben toplayacağım arkadaşlar. Her videoda çekiliş yapacağım. Bakın arkadaşlar. Direkt geliyorlar. Hiç bekletmeden geliyorlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada eğer çekilişe katılacaksanız bir videoyu beğenin arkadaşlar. Diğer videoda, diğer ilk çekiliş yaptığımda bayağı 7 tane dislike geldi, nedense bilmiyorum. Galiba çekiliş yapmamı istemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardır. Gördüğünüz gibi takipçilere de attık. Bunun gibi video istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşürüz.